Evet dostlar, herkese selamlar. Bugün çift traktör kazayağı çekiyoruz. Nadas yerlerine. Buralara ben kışın sürmüştüm. Hatırlarsanız o videoyu YouTube'a atmıştım. Ondan sonra e, bundan birkaç ay önce, bir ya da iki ay önce e, kazayağını çektim. Otlanmıştı. Şimdi ikileme yapıyoruz. Zaten gün döndü. Şu an Temmuz'un yedisindeyiz. Gördüğünüz gibi sarmaşıklanma başlamış. Kazayağını da topluyor biraz. Yaklaşık önümüzde bir yüz dönüm kadar bir yer kaldı. Orası da biraz geceye kalacak. Bitirene kadar çekeceğiz. İki traktörde, traktörde de on üçlük kazayağı var. Bu arada klasik kasaya e, kabin yayı taktık. Onu daha sonra göstereyim traktör dinlersek. Harmana da çok az bir zaman kaldı arkadaşlar. <clears throat> on günden on beş günden biçerler gelir. Döner lambalarını da değiştirdik traktörlerin. İkisine de Massey Ferguson döner lambasını aldık arkadaşlar, AGCO'nun. Hem hızlı dönüyor hem de kaliteli. Görünüş falan da güzel.
Bu şekilde arkadaşlar. Havada kararmak üzere. Aslında biraz daha erken açmış olsaydım videoyu diğer tarlalarda da çekerdik video. Neyse yine çekmeye çalışırım. Evet dostlar, bu tarla bitti. Niyazi diğer başını alıyor şimdi. Orayı bitirdikten sonra o da gelecek. Diğer tarlaya geçeceğiz. Evet, döner lambalarımız da bu şekilde. Gördüğünüz gibi bayağı bir topluyor, sarmaşık var. Yaptığımız çakarı Niyazi gece çalışma lambası olarak kullanıyor. Bayağı iyi ışıttığı için. Sürekli yanma modunu alıyor. Bayağı bir toplamış.
He?
Merhaba Niyazi Bey.
YouTube'a mı çekiyor?
Evet merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Nasılsınız? Niyazi şu kabin süspansiyonunu bir anlat bakalım ya. Nasıl, memnun musun?
Çok memnunum.
Şuradan göstereyim arkadaşlar.
Ferguson yanında halt etmiş.
Ferguson yanında halt etmiş <laughs> diyor. Şu şekilde sallasana Niyazi Bey. Sallasana bir. Şöyle arkadan da göstereyim. Salla bir.
Evet, Türkiye'nin en dolu klasiği. Daha dolusu var mı bilmiyoruz. Tarlalar sarmaşık getirmiş. Evet dostlar, ee, saat şu anda gece on iki. Biz kazaya çekmeye devam ediyoruz. Geldiğimizde zaten saat sekiz buçuk falandı. sekiz sekiz buçuk falandı. Son birkaç tarlamız kaldı. Parça parça olduğu için biraz vaktimizi aldı tarlalar. Bu şekilde lambalarımı açmıyorum arka tarafın, Niyazi'nin gözünü almasın diye. Ön tarafımız zaten gayet aydınlık. Ledlerden bahsedeyim biraz. Arkadaşlar şu anda sağda sol direklerde, sağ ve sol direklerde ikişer tane led var. Birisi geniş açı ışıtıyor. Birisi de çizi şeklinde dar açıyla ışıtıyor. Ondan sonra başka yukarıda tavan lambalarımız var. Onlar orijinal zaten. Onların içinde de led var arkadaşlar. Onlara önceden xenon takmıştım. Fakat xenonlar tozdan bayağı bir yıprandı. Toz xenonlara yaramadı. O yüzden ben de biraz araştırdım ve led buldum bir tane. H yirmi yedi olarak geçiyor arkadaşlar bunların şeyi. Kodu. H yirmi yedi led buldum. Şu anda stokta falan bitti. Bayağı bir kişiye de söyledim, aldılar yani. Hatta bir arkadaşım T D'yi aldı. Onların arkada dört tane var biliyorsunuz. Hepsini dizdi. Gündüz gibi yapıyor diyor şimdi, çok memnun. Ama işte takıldığı zaman dik olması gerekirken yatay oluyor bunlar. Yatay olduğu için de çok fazla ışıtmıyor. Niyazi çok yaklaşıyor. Acaba yavaşta mıyız diye baktım da devrimiz düşmüş. O yüzden yanaşıyormuş.
Buraları kışın sürüp kazayağı çektiğim için tekrardan şu an çok rahat kazayağı çekiliyor. Ot var evet ama ee, yine de rahat çekiliyor. Biz az, ön, az önce ee, bundan önceki tarlaların hepsi baharın hergedilmiş tarlalardı. İlkbaharda herge, hatta ilkbaharda değil, Haziran'ın başlarında sürdüm arkadaşlar. Yağışlardan vakit bulamadığım için ee, Haziran'ın başı gibi sürdüm. Oralar hem bayağı bir kesek kalkmıştı. Karşıdaki ışık ne? Siz görüyorsunuz değil mi? Bu ne öyle ya? Allah Allah. Hem bayağı bir kesek kalktı, hem de bazı yerlere çavdar getirmiş zamansız sürüldüğü için. O yüzden bizi bayağı bir zorladı. Biraz da ona yoğandık. Toplama falan yaptı. Kesek kalkan yerler ee, belli olmadı. Nerelerin çekilip nerelerin çekilmediği. Bizi bayağı yordu o yüzden. Aslında gece de güzel çekiliyormuş video. Evet, bu şekilde. Yukarıda Aydedemiz var. Az önce dolunay şu anda ama bulut olduğu için tam gözükmüyor. Şöyle arka lambayı bir açıp arkamızı kontrol edelim. Evet, bir sorun yok gibi. Bir tık kaldıracağım, çok az. Şöyle biraz devir verelim. Niyazi dibimizden geliyor. Arkamız da çok güzel aydınlatıyor arkadaşlar. Arka taraf da çok güzel aydınlanıyor. Orada da aynı şu öndekilerden var. Şunlardan. İki tane. Onların içinde de led var yine. Onun dışında da iki tane de geniş açı aydınlatan e, şu büyüklükte falan iki tane led var. İçlerinde on altışar tane led var arkadaşlar. Zaten videoyu geriye sardırırsanız geri kısmında traktörün arkasını çektim herhalde. Orada gözüküyordu. Orada görürsünüz. Onlar da uygun fiyata almıştım kışın. Onları da yeni taktım. Aslında traktöre yaptıklarımla ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum. Bayağı uzun bir video olur. Çünkü bayağı uğraştım. Bayağı emek var bu traktörde. Daha da yapmaya da devam ediyoruz yani. Tepeye çakar alacağım üç yüz altmış derece. Ee, yarından sonra filmlerini yenileyeceğim. Niken marka film aldım. Çok kaliteli bir film aldım. Onların filmini çekeceğim. Hepsini de tek, tek kendim yapıyorum. Niyazi ile beraber yapıyoruz. Elimizden geliyor. Kendimiz yaptığımız zaman daha çok zevk alıyoruz yani.
Niyazi canlı video başlattı. Yukarıdan Instagram'dan bildirim geldi. Ben diyorum Niyazi niye yavaşladı? Şu şuradaki ışığı çok merak ettim ya. Biraz da hareketli bir ışık, acaba ne o? Orada köy yok arkadaşlar. Bir tane köy var, o da karşıda gözüküyor. Ondan sonra bizim köy de arkamızda kalıyor. Orada köy yok. Ya da var mı acaba, Selimli köyü mü orası diyeceğim de. Traktörde iki bin saati geçti arkadaşlar. iki bin elli yedi saat oldu. bin dokuz yüz, bin dokuz yüz saatteyken bakımını yaptırdım. Sezon zaten o zaman yeni açılmıştı. Yani bakımını yaptırarak ilerliyoruz. Hani bakımını geciktirmemeye gayret gösteriyorum. Çünkü bakımını geciktirdiğiniz zaman, bakmadığınız zaman bu traktörler sizi memnun edemez. Evet, geniş açı güzel gözükmüyor. Şöyle aydınlık aydınlık gidelim. Şöyle sol tarafımız da gördüğünüz gibi aydınlık. Sağ tarafımız da aydınlık. Çizgi lambaları oraları ışıtıyor. Ayrıyetten bir de önde iki tane H dört lambamız var, uzun kısa. Onlar da xenon. O xenonlar da çok kaliteli bir xenon arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sadece öndeki xenonlar yanıyor mesela şu anda. Şu an hiçbir şey yok. Şu an öndeki xenonlar yanıyor. Uzunu da şu şekilde. Uzunluğu çok beğenmiyorum ama kısası çok güzel aydınlatıyor. Şöyle yakalım. Bu şekilde arkadaşlar. Bayağı da da video atmıyordum. Geçen bir video attım pas ilacıyla ilgili. Onu da zaten ta öncelerde çekmiştim. Telefonumda yer olmadığı için onun kurgusunu bile, yani videoları birbirine bile ekleyemedim. Zaten o videoyu da telefonda yeterli alan olmadığı için adam akıllı da çekememiştim. İki traktör çabuk bitiyor arkadaşlar. Hemen girip çıkıyoruz. Tarlalarımız küçük zaten. Hem zevkli oluyor. Yani ben bundan sonra büyük ihtimalle heplerimi kışın çekeceğim. Baharın hem kesek kalkıyor hem tekrar çabuk otlanıyor. Gördüğünüz gibi bir tane çavdar, aha şurada çavdar var. O da toplu çıkmış şeyden gelmiş yani. Tarla kendi getirmiş. Tarlanın kendi getirdiği dediğim mesela hayvanlar buradan geçiyor, inekler. Dışkısını yaptığı zaman onun içindeki çavdarlar çıkıyor. Onun dışında sarmaşık gelmiş. Sarmaşığına tarlaya e, kaz ayağına toplama gibi bir sıkıntısı olmuyor. Bir arkanın lambasına yakıp bir daha bakalım.
Şeyi çekeyim dedim de çekemedim arkadaşlar, üstteki ledleri. Merak ediyorsanız dediğim gibi videonun arka kısımlarında, geri kısımlarında vardır. Geri sardırarak bakabilirsiniz. Zaten burası da on dakika oldu hemen video. Çok uzun video çekmek istemiyorum arkadaşlar çünkü sıkıyor. Ben bile izlerken sıkılıyorum başkalarının videolarını. Siz de sıkılırsınız bu videolardan ister istemez. Evet, biz bu şekilde devam edeceğiz. Videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Daha uzun hani sarıyorsa videolar yorumlarda belirtebilirsiniz daha uzun çek diye. Ben size göre çekerim videoları, bana fark etmez. Ben bazen konuştuğum zaman çok uzun konuşurum. Konuşmadığım zaman da böyle susarım. Onun için bazen videolar çok kısa oluyor, bazen çok uzun oluyor. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Videomuzu da beğenirseniz memnun kalırım. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.